Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar kompresörün montajını yapacağız. Şöyle bir kabin ayağı dediğimiz bir malzeme var. Bu kabin ayağının şu alttaki kısım biraz uzun. Burası niçin uzun? Şurada gördüğünüz gibi burası çıkıntılı olduğu için alt geride kalıyor. Onun için o araya uzun. Vidası da uzun olacak. Buraya bunu bu şekilde koyacağız. Şöyle göstereyim. Şöyle tam zaten oturuyor. Arkadaşlar şöyle motorun bu kısmına bunu montajını yapacağız.
Usta. Ne yapıyorsun?
Şunu taktım şuraya da.
Evet.
Video çekiyorum, YouTube açacağım ya.
Ben şu üstüne çıkan ağırlığını test yapayım şöyle.
Olur olur.
Buraya kat çık abi, kat kat.
Kat değil mi? Doğru söylüyorsun. Şimdi dostlar ne dedik? Bunu yaptık. Şöyle iki tane lamamızı aldık. Bu parçaları da burada kullanacağız. Sonrasında neler yaptık? Şu görmüş olduğunuz yan kolların zincirlerini değiştirdik. Şu halka e, çok genişti. Şu pim ince olduğu için içinde çok oynayacaktı. Buraya bir araya parça bulup kaynağıyla biraz daha açıp somun kaynattım. E, çok rahat bir şekilde bu pim geçti içinden ama oynama yapıp zedelemeyecek buraya artık. Onun kaynağını yaptık. İşimiz bitti burada. Eve gideceğiz. Buraya tankımızı takacağız. Keyifli seyirler arkadaşlar. Video devam ediyor. Dostlar yağmur yağıyor. Maşallah yağmur da güzel yağıyor. Bugün montajını yapacaktık ama galiba yarına kaldı. Traktörümüz hazır bir şekilde bekliyor. Montajını artık yarın yapacağız. Yağmur daha önemli. Yağmurumuz yağsın. Çünkü altı aydır yağmur yağmıyordu. Çok şükür bereket. Evet dostlar, yağmurdan sonra kar yağdı.
Sabah kar veya yağmur yağmazsa montaja başlayacağız. Evet dostlar. Herkese selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şükür biz de iyiyiz. Şimdi arkadaşlar hava tankımızın montaj işine başlayacağız. Montaj işine başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ee, bir türlü montaj işine başlayamadık. Bunun sebebi işte e, zamanın olmaması ve yağışların etkisi. Sonra dün akşam yine kar yağdı arkadaşlar. Artık e, hava güneşli ama biraz soğuk. Ateş yaktım şurada yanımda. Bir şekilde e, sizlere karşısına bir video çıkarmak amacıyla e, uğraşacağım arkadaşlar. Fedakarlık yapacağım. Hava biraz soğuk, kalın giyindim iyice. E, çift kazak var arkadaşlar. Şimdi başlayacağız montaja. Videoya geçmeden önce hemen alttan abone olmayı ve beğenmeyi, güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Keyifli seyirler şimdiden.
Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Ee, Z'mizi kaynattık. Şurada görmüş olduğunuz gibi kabin ayağına yükseltmesini yapacağız. Şu arası yükseklik olacak. Şöyle. Ee, bunu biraz daha uzatacağım şuraya doğru. Sonra e, ayaklarını koyabileceğim yerin yerini ayarlayacağım arkadaşlar. Bunu böyle kaynatacağız buraya. Şu ayağı.
Evet dostlar, bitirdik. Tankımızı taktık. Arkadaşlar biz bu tankta motoru bir kullanmıştık ama bir motorumuz yetersiz geldi. Hava kompresörümüz. Bunun için bir tane daha vardı yedekte. Onu da kullandık. Çift motor yaptık ve T bağlantıyla, şöyle gördüğünüz T bağlantıyla birleştirip arkadaşlar montajını yaptık. Şimdi kablosunun bir tanesini bağladım ben artısını. Ee, şimdi eksisini dokunduracağım. Bir çalışacak mı ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi tabancamızı takacağız. Bakalım.
Şimdi burada check valve'imiz var. Şu sökülebilir şekilde arkadaşlar, şöyle takabiliyoruz geri. Burada bir T bağlantıyla iki motorumuzun kuvvetinden tek bir boruyla tankımıza havayı basıyoruz. Şalterimiz, basınç şalterimiz. Şöyle bir kablomuz var. Bağlantı kısmını şu şekilde yaptım. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar malzeme, ee, daha önce söylediğim gibi kabin ayağı. Bu kabin ayağından şu lamalarla bir Z çektim arkadaşlar. Şöyle netleştireyim. Z çektim. Bu şekilde ayağını yaptım arkadaşlar. Şurası tahliyemiz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle.